Nerede arkadaşlar? Selam queenlerim. Şu an nasıl konuşacağım bilmiyorum. Yani o kadar mutluyum ki. Arkadaşlar şunu görüyor musunuz? Arkadaşlar Ruby için edit videosu yaptım ve edit videomun altına yoruma yazmış ki çok güzel olmuş, teşekkür ederim demiş ve elmas koymuş. Ya çok mutlu oldum. Ya. Arkadaşlar çok mutluyum. <laughs> Arkadaşlar inanabiliyor musunuz? Toca Ruby. Toca Ruby. Arkadaşlar çıldırıyorum. Arkadaşlar çok mutluyum. Neden Queen'lerim <laughs> demiyorum. Arkadaşlar şu an gerçekten heyecandan konuşamıyorum. Bugün o kadar mutluyum ki yani bilmiyorum. Çok mutluyum bugün. Bugün çok mutluyum. Ve arkadaşlar o kadar mutluyum ki neyse şimdi bir dakikam oldu yani. Video bence 2 dakikalık falan olmasını istemiyorum. Yani bugün bu kadar heyecanlıyım ve arkadaşlar çok mutluyum. Arkadaşlar <sighs> bugün nefes nefese kaldım. <laughs> Bugün niye? Bugün <laughs> arkadaşlar heyecandan konuşamıyorum. Neyse siz benim saçmalıklarımı dinlemeyin. Bu arada bu yorum gerçekten doğru. Yani evet doğru. Arkadaşlar çok mutluyum ya. Arkadaşlar yorumuma cevap verdi. Yorumuma cevap verdi. Yorumuma cevap verdi. Çok mutluyum. Arkadaşlar çok mutluyum. Neden? Neden bu kadar mutluyum? Ay bilmiyorum ama neyse. <laughs> O zaman arkadaşlar görüşmek dileğiyle. Hepinizi çok seviyorum. Rubicik seni de çok seviyorum. O kadar seviyorum ki çıldıracağım. Daha. Neyse. Evet arkadaşlar bugünlük bu kadar. Hepinizi çok seviyorum. Hepinizi çok seviyorum. Hepinizi çok seviyorum ve hepinizi çok seviyorum. Yani ben <laughs> ne diyorum? Neyse. Evet hepinizi çok seviyorum queenlerim. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Bay bay. Ne kadarla çekiyorum, mükemmel değil mi? Ruby inşallah bu videomu da izlersin. Seni çok seviyorum. Tokalife Koyan'a selamımı söyle. Selam mı söyle ne ya? Sevgilerimi ve saygılarımı gönder. İkinizi de çok seviyorum. Ezel'e de saygılarımı gönder lütfen. Buye, buye. Bye.